Evet, Binatlı köyünden şöyle bir eşeği ve koyunları, kuzuları çekeyim istedim. Şu vaziyette artık eşek de göremez olduk. Maalesef. Dedik ki bu koyunları, kuzuları da görmüşken kısa da olsa bir çekim sağlayalım. Binatlı köyünden. Çok sıcak arkadaşlar buralar. Şu anda nereden baksan 45 derece rahat vardır yani. Zaman olarak 13 Haziran 2025. Hepinize hayırlı günler.